Best oyundan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Titanfall oynuyorum. Ee, Titanfall'u yapabilirsek e, kesin demeyeyim. Sertaç'la birlikte de oynamaya çalışacağız. İkimizde de beta var. Ee, ama e, yani beta bugün bitiyor ve hiç de olmazsa bir tane video çekeyim istedim. Ee, bu yaklaşık yirmi dakikalık bir video olacak. E, Titanfall'un bitişi, yani betasının bitişi beni gerçekten üzüyor. Ee, ben genelde burada, e, şeyler var. Böyle custom'lar var. Ben A- Assassin'le oluyorum. Yani normalde custom birdi de Ömer değiştirmiş. Onu ayarlamam lazım. Titan'ımda normal custom Titan bir. Ee, oyun çok zevkli. Acayip zevkli. Ya oyun mükemmel ya. Oyunu anlatmaya kelimeler yetmez. Ne oldu lan, hiçbir şey yapmadan challenge bitiriyorum. Hop, iki tane pilot var. Aha, aha benim, aha benim. Hop hop hop, pilot var, pilot var, pilot var. No, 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 don't shoot me. Öldüm ya. Ya Assassin'lerin en büyük problemi şey. Ee, bu taramalılar adamı hakikaten tarıyor. Yani öyle böyle tarıyor. Bakalım, surprise motherfucker yapabileceğimiz biri. Çatı. Çatı candır. Oh, Titan'a. Orada ben bir adam mı gördüm? Gidelim şu minyonları bir halledelim. Hı. Ne oluyor lan? Git başımdan. Bas git. Hasbinallah ya. Hop adam. Lol adam. Abi adamı görüyorum. Ama bir şey yapamıyorum. Ya of. Abicim ne yapıyorsun ya sen? Ben de aynı sıktım. Ben de aynı sıktım. Sokuk. Tam bir sokuk çıktı. Oo, o bir Titan mı? O bir Titan mıydı gördüm?
Titan kayıp beyler. Titan kayboldu. Lan hadi kitlen kitlen. Hop Titan'ım geldi. Beyler Titan da çok zevkli ama ben oynayamıyorum. Ya böyle tam böyle çatışma adamıyım ben. Suikastçı iş- işler bana göre değil falan diyenler için Titan mükemmel bir şey. Hatta onu da şöyle bir göstereyim. O ne lan? İki tane adam gördüm orada. Al dostum beni içine. Hop. Ne oldu lan? İçine bir bindim, havaya uçtum. Biri bana bunu açıklayabilir mi? Tara. Tara dostum. Atla şu camdan. Of, en yapamadığım şey. Aha adamlara bak. Bizim aha Titan. Hop görünmezliği bas. Abi gittim adama kafa attım. Oo ba öndeyiz ha. Ha bizim arkadaşımmış Titan. Bak bak adam görüyorum. Ulan. Ben adamı görene kadar bir adamı öldürüyorlar. Rodeo yapabilir miyim? Ne olur abi bir izin ver de bir rodeo yapan be. Hadi be öldürdü. Aa adam Türk çıktı. Titan. Titan'ımı oynayacağım bu sefer. Çat. Titan Titan Titan'a bin, Titan'a bin. Arkada iki tane pilot var. Neredesiniz lan? Yalan atmayın. Az önce buradaydınız. Bak bak kaçıyor bir tanesi orada. Ah rodeo. Titan. Orada bir- aha adam. Adam gördüm ve kaçtı şu anda. Acaba nereye gitti ya?
Abi tara şunu tara. Hop nöp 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 blok. Blok. Ya dostum sen kimin Titan'ısın? Var ya yüzde seksen düşmanın. Titan Locket. Al ulan sana Titan Locket. Şş, at lan at. Var ya atmıyor. Hıyarlığını atmıyor. Lan bir git. Lan bir git. Bütün takım beni tarıyorlar ya. Oğlum ben senin üstüne atlamaz mıyım lan? Lan bir dur da atlayayım işte üstüne. Hop Titan. Bakalım nereden kaçmalarını engelleyeceğiz. Hayır. Abi öldüremedim.
The I M C are trying to escape by dropship. I've marked their evac point. You've reached the enemy evac point.
Orada bir Titan mı gördüm? Blok Titan.
The I M C Take it out before it gets away.
Kaçın! Kaçtılar değil mi ya? Fuck you bitches. İnşallah kimse içine binememiştir. Oha, üç kişi kaçmış. Hem de bizim Türk de kaçmış. Lanet olsun. Oh my god. What the fuck is that? Diyebiliyor insan. Amına koyayım. Sonuncuyum ya. Bakayım bakayım geç. Aha. Rodeo. Ipitaye. Hmm, burn card. Ya falan filan işte. Başlarım. Ee, arkadaşlar. <sighs> Bu oyunu alın. Bu oyunu alın. Çok tavsiye ediyorum. Bu oyunu alın. elli beş saniye var daha oyunun başlamasına. Ben buraları keserim.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizin için neredeyse hiç beklemeden geçti. Benimkisi ise bekledim. Şimdi buraları nasıl ayarlayacağımı düşünüyordum. Aha. Hay ulan, ayarlamayı unuttum ya. Pilotlar gidiyoruz. Grafikler çok iyi değil ama yani oynanabilecek kadar bana yetiyor. Assassino, you will come back here. O neydi lan? Bir adam gördüm ama dostum herkes görünmez oluyor. Şimdi şuradan içeri bir gireceğim. Kimse çıkmayacak karşıma. Hadi gidelim adamım. Hadi be. Oo, oo, biri bana bombayı verdi.
Pilot, your Titan will be ready in two minutes.
Hayt be, takım üçüncüsüyüz. Yani gel. Oo, adamı gördüm. Adamı gördüm. Hadi beynini sen de al. Sen oradasın. Seni biliyorum. Uhu. Neredesin? Aha gördüm. Aha vallahi beyninize verdim üçünüzün de.
Hey, your Titan will be ready in sixty seconds.
Çat.
Oo bak bak bak. Minyonlara bak. Blok.
Titan ready in fifteen seconds.
Blok. Adam. Ay adam beni arkamdan çok fena bıçakladı. Titanım nereye düşüyorsun?
Titanfall.
Titan oraya düşme dostum. Hadi hadi gidiyoruz. Bak orada. Sanki çok fena alacakmışız gibi bir şey geliyor. Ay dörtlü aldım. Hop nöp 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 nöp.
Hey, your Titan's been destroyed. I'll get you another as soon as I can.
Rodeo.
Pilot, Titan will be ready in
Yippee. Yippee. Hadi be. Bir bakayım. Yok yok bu değil ya. Olsun. Ah yanlış kartı seçtik. Aha aşağıda adam mı vardı? Ulan o aşağıdaki şeyi nasıl gördün be? İnsafsız. Çat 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 çat. Anam robotmuş. Korktum. Çat.
Looking good, team, but it's a close fight. There's plenty of time left in
Ben arkamdan bir şey vurur gibi oldu da neyse. Hadi. Hop nop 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 nop. Blö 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 blö. Ezdin değil mi lan beni? Ezmiş yer. Adam başından beri beni takip etmiş. Vay hıyarası.
Ready in thirty seconds.
Çat. Çat.
Titan ready in fifteen seconds.
Ya burası nereye çıkıyor çok merak ettim. Ay bir şey patlıyor. Hiç sevmiyorum bu patlamaları.
Hey, your Titan's good to go. Call it when ready.
Titan'ım hazır. Ya hadi dostum bir izin ver de. Ya adamın. Ha ha. Ne yaptım ben? Salağım ben ya.
Bunlar benden de salak ama. Hadi tamam. Oha, birinciyim. What? What? Al ulan al. Ay. Adam beynime vurdu bir tane. My Titan gelsin o zaman oraya.
Stand by for Titanfall.
Hop, bir adam daha öldü. Titan'ıma binmek istiyorum. Titan gelir misin? Ne oldu lan? Lan! Ya o Frode oluyorum. İn in. Salak ya. Üç defa inme için E'ye bastım. Hop, biri daha öldü.
Pilot, your Titan will be ready in two minutes.
Lan çek çek, ben oradan adam alacağım. Çat çat çat. Of. Benim ölümümle oyun bitti ya. Evet, bakalım kaçmak için nereye gitmem. Oo, yakınız. Çok değil yani. Tabi bu iş için sinsilikle gitmek lazım. Bak şu, şu da benim gibi düşünüyor. Hadi gidiyoruz. Ya adam Titan'ını dikmiş.
Dropship is on.
Hadi hadi. on saniye sonra buraya geliyor.
Dropship is here. Get on it.
Dostum beni de alın. Aha. Ben de taramalı tabancamı. Kaçtık be. Kaçtık be. Of. Of, şoklandım. Ee, kaçtık da kaçtık. La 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 la. Kaçtık da kaçtık. Kaçtık be beyler. Kaçtık. Oha, hem de takım bitir birincisi bitirdim. Kendimi tebrik ediyorum. Kendimi tebrik ediyorum. Ve bu güzel eee, oyundan sonra size Titanfall'dan kendim olarak veda ediyorum. Ya, çok emin değilim. Ama küçücük bir ihtimal belki bir bölüm daha gelebilir tek başıma. Ama onun dışında gelmeyecek benden. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.